Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Malum dünya ciddi bir şekilde şu an karışık. Orta Doğu, İran ve İsrail arasında yaşanan büyük savaş başladı. Gerçekten olağanüstü bir şekilde İran'dan beklenmedik hareketler gelmeye başladı arkadaşlar. Ve bununla beraber İran İsrail'e karşı ciddi açıklamalar yapmaya devam ediyor. Bakın şimdi son dakika açıklamaları var. Bunları paylaşacağım sizlerle. Sesimiz inşallah net geliyordur. Şöyle bir bakayım. Son dakika açıklama. Evet, gayet güzel. İranlı yetkililerin son dakika açıklamaları var. Bakın neler diyorlar. Özellikle İran Devrim Muhafızları şöyle bir açıklama yapmış. Bakın açıklamaya. Zaten başlığa da yazdım. Yazmaya çalıştım aynısını ama daha detaylı bir şekilde şöyle. İran Devrim Muhafızları son dakika olarak yapmış olduğu açıklamalarında şunu dünyaya ilan ettiler. Yakında Hayber füzelerimiz fırlatılacak ve dünya görecekleri karşısında şok olacak. Bugüne kadar pek kullanılmayan ve 2022'de tanıtmış olduğu Hayber füzeleri belki de ilk defa İsrail'e kullanacak ve bu gece için kullanacaklarını da söylüyorlar. Önümüzdeki saatlerde muhtemelen büyük bir saldırı daha yapabilirler İsrail'e karşı. Bununla beraber İsrail'den de çok çarpıcı görüntüler gelmeye devam ediyor. İsrail'de milyonlar demeyeyim ama yüz binlerce insan şu an sığınaklara doğru akın etmiş, sığınaklara kaçmaktalar. Dediğim gibi Gazze'li kardeşlerimizin ahı İsrail'in üzerinde durmaktaydı ne zamandır. Yani zulümle abat olamaz hiçbir kimse. Zulümle abat olmaya çalışanlar yaptıklarının karşılığını mutlaka görecektir. Ama İran'dan görür, ama Yemen'den görür, ama Türkiye'den görür. Bir şekilde karşılığını göreceklerdi. Ve İran Devrim Muhafızları İsrail'in yapmış olduğu dün akşamki saldırılar karşısında hazırlıklarını yapıp İsrail'e bu akşam saatlerinde yatsı vakti sıralarında yoğun bir saldırı başlattı ve İsrail'de birçok noktaya saldırılar yaptı. Şu an İsrail'den yapılan bir son dakika açıklamasında da Şunu söylüyorlar İsrailliler, bakın. İsrail'de ülkenin her noktası şu an saldırı altında ve 8 adet F-35 uçağını düşürmüş. İran, İsrail'in F-35'lerini düşürmeye başlamış ve İran'da da yine güçlü bir hava savunma sistemi olduğunu gördük. Çünkü bu akşam İsrail tekrar İran'a bir saldırı başlatmıştı bir saat önce falan. İran bütün saldırıları püskürttü. Havada imha etti. Bu gece gerçekten büyük bir savaş yaşanacaktır. Yani zaten geceleri oluyor genellikle savaşlar. Bu gece gerçekten büyük bir savaş olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada İran'ın İsrail'e fırlattığı balistik füzeler Gazze'de büyük bir sevince sahne oldu. Bu saldırılar anında Gazze'li kardeşler videolar çekip Instagram'da paylaşmışlar. Bu paylaşmış olduğu video şu an sosyal medyada da viral oldu. Gazze'deki o kardeşler, her gün saldırı altında olan o kardeşler şu an İsrail meşgul olduğu için ne yazık ki Gazze'yi bombalayamıyor. Çünkü İran'a odaklanmış durumda. Ve Gazze'deki insanlar biraz olsun rahat bir nefes almışlar ve sevinç çığlıkları atıyorlar. İran'ın İsrail'e saldırısı sonrasında videolar çekilmiş, videolar paylaşılmış. O görüntüleri belki izlemişsinizdir. Onları da paylaşırım. Instagram'da falan paylaşırım ben. İran Devrim Muhafızları'nın yapmış olduğu bu son dakika açıklaması ilerleyen saatlerde olağanüstü bir yok oluşu ortaya koyabilir. Yani yok oluş dediğim yine İran'ın en tepedeki ismi, dini lideri bir açıklama yapmış. İsrail'i haritadan silmeden bölgemiz rahat bir nefes almayacak diyor. Yani İsrail'i haritadan silmemiz lazım acilen diyor. Bunun için bütün ne gerekiyorsa bütün gücümüzü ortaya koyacağız diyorlar. Bakalım neler olacak. Şimdi İsrail'de bu akşam İsrail ordu sözcüsü basın açıklaması yaparken basın açıklamasını yarıda bırakıp kaçtı. Sebebi de İran'ın İsrail'e saldırması, İsrail'e düşen füzeler sonrasında İsrail ordu sözcüsü basın toplantısını yarıda bırakıp kaçtı arkadaşlar. Bu arada Netanyahu'nun devlet uçağı da Yunanistan'a bugün kaçtı. İçinde Netanyahu'nun da olduğu söyleniyor. Bazı kaynaklar da Netanyahu'nun içinde olmadığını, bütün servetini Yunanistan'a kaçırdığını, Yunanistan'a taşıdığını söyleyenler de var.
Çünkü İran bu sefer gerçekten İsrail'i haritadan silmeye niyetli gibi görünüyor. Bakalım yapmış olduğu açıklamalar bu şekilde, İnşallah öncekilere benzemez diyelim. Evet ve Türkiye'den de açıklamalar var bu arada arkadaşlar. Hakan Fidan'dan bir açıklama gelmiş. Türkiye her türlü olasılığa karşı her türlü hazırlığını tamamlamış durumda. Yani İsrail bize karşı eğer bir saldırı başlatırsa Türkiye bütün gücüyle İsrail'e karşı taarruza geçecektir şeklinde bir açıklamadır bu. Bakalım neler olacak. Gerçekten dünya şu an diken üstünde. Bu arada İran Irak'ta bulunan ABD üslerini de vurmuş arkadaşlar. Son dakika haberleri paylaşılıyor. Irak'ta birçok noktada Amerikan üssü var biliyorsunuz. Buraları İran vurmuş ve bu arada Putin de devrede. Putin bakalım ne demiş son dakika açıklaması olarak. Yani Putin karışmıyor. İki ülke ile temastayız diyor. İran'la da temastayız. İsrail ile de temastayız diyor. Bakalım ne diyor? Rusya Devlet Başkanı İsrail saldırıları sonucu siviller dahil olmak üzere çok sayıda can kaybının yaşanması nedeniyle İran yönetimi ve halkına başsağlığı diledi. Putin, İsrail'in Birleşmiş Milletler tüzüğünü ve uluslararası hukuku ihlal eden eylemlerini kınadığını vurguladı. Rus tarafı İran nükleer programı ile ilgili durumun barış yoluyla çözümüne yönelik girişimleri destekledi. Karşılıklı olarak kabul edilebilir anlaşmaların sağlanmasına yönelik belirli inisiyatifler ortaya koydu. Şimdi arkadaşlar, İsrailliler diyor ki İran'ın acilen nükleer programdan kendisini soyutlaması lazım. Yani nükleer füze üretmesin diyorlar. Bunun için imza atsınlar. İmza anlaşma yapalım. İran nükleer silah üretmesin. Nükleer tesis kurmasın diyorlar. Ya birisi de çıkıp demiyor ki kardeşim önce sen nükleer füzelerini bir imha et, yok et, imzanı at. Amerika'da atsın. Dünyada hiç kimse nükleer üretmesin. Böylelikle can kaybı yaşanmasın. Yani birisi çıkıp bunu demiyor. İsrail'de nükleer füze olacak, Amerika'da olacak ama başka ülkelerde olmayacak. Böyle bir mantık var mı ya? Yani dalga geçer gibi bunu söylüyorlar bir de. Bu akşam İsrailli bir yetkili böyle söylüyor. İran'ın diyor acilen nükleer programlarını geri çekmesi lazım diyor. İyi de kardeşim, sizde her türlü nükleer var. Amerika'da her türlü nükleer var. Bunlar ne olacak?
İnşallah bakalım bu gece çok büyük olaylar bekleniyor arkadaşlar. İnşallah dua edin. Özellikle şu Gazze'li kardeşlerimiz bir daha zulüm görmesin inşallah. Evet, yorumlarınızı yorum kısmına mutlaka yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şu an yayındaki bütün dostlarım beğensin. Kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa hemen abone olsunlar. Teşekkür ederim. Şimdiden Allah razı olsun. Gecemiz mübarek olsun. Korunma duaları okuyalım ve Gazze'li kardeşlerimize de dua edelim inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.